Denmiş ki bu ayetler kitabı bildikleri halde, Allah'ın kitabının bilgisine sahip oldukları halde hakkı gizleyen ehli kitabın bilginleri, özellikle de Yahudi alimleri hakkında inmiştir. Ama biliyoruz ki sebebin özel oluşu hükmün genel oluşuna engel değildir. Öyleyse arkadaşlar bu ayet din konusunda, kitap konusunda bildiği herhangi bir bilgiyi, bildiği herhangi bir gerçeği gizleyen, onu insanlara anlatmayan kimselerin hepsini içine almaktadır. Yani ihtiyaç anında onu söylemeyen veya yaymayan veya yayılmasına engel olmaya çalışan herkes için geçerlidir bu. Belki dün bu işi yapan ehli kitap bilginleriydi. Yahudi ve Hristiyan bilginleriydi. Lakin dönem geçmiş, bu sefer de Müslümanlar bu kitabı gizlemeye başlamışlar. Bakara'yı gizleyenler, Ali İmran'ı, Nisa'yı, Maide'yi gizleyenler, Kur'an'ı bilip de ümmete anlatmayanlar, Allah'ın ayetlerini gündeme getirmeyenler, İşlerine gelen ayetlerle vaziyeti idare edip, hoşlarına gitmeyecek ayetleri örtbas ederek kendi heva ve heveslerine göre bir dünya kuranlar, bir dünya menfaati için kitaplarının ayetlerini satanlar, basit hesaplar uğruna kitapta insanlara açıklandıktan sonra ayetleri gizleyenler, Kur'an'ın pek çok ayetinde görüyoruz ki Allah'ın laneti onların üzerinedir ve lanet etmek şanından olan tüm meleklerin ve tüm varlıkların lanetleri de bilelim ki onların üzerinedir. Gerçekten bu konuda pek çok ayet ve hadis vardır. Bakın o hadislerden sadece bir tanesini okuyayım burada. Allah'ın Resulü buyururlar ki, kim ki yanında bulunan İslam'dan bir bilgiyi gizlerse, kıyamet günü Allah onun ağzına ateşten bir gem vuracaktır. Çünkü bilelim ki küfre rıza küfürdür. İlmi gizlemek demek ondan mahrum olan insanların küfürde kalmalarına ve sapmalarına göz yummak, rıza göstermek demektir.
Evet, gerçekten Allah'ın ayetlerini gizlemek büyük bir günahtır. Allah korusun, menfaatimiz var gizliyorsak, hesabımız var gizliyorsak, rahatımız kaçmasın diye gizliyorsak, tayinimiz çıkmasın diye gizliyorsak, insanlardan bir zarar gelmesin diye gizliyorsak, filan ya da falan makamlara ulaşabilmek için gizliyorsak, para kazanacağız diye, zaman bulamadık diye anlamıyor ve anlatmıyorsak bu ayetleri, arkadaşlar gerçekten bilelim ki yarın halimiz çok perişandır. Düşünün, öyle bir ortamdasınız, öyle bir meclistesiniz, öyle bir cemaattesiniz, öyle bir okuldasınız, öyle bir konumdasınız ki bir hakikatle karşı karşıyasınız. Ve orada o hakikatin sizin tarafınızdan ilanı isteniyor. Orada hakkın, doğrunun açığa çıkması adına o ayetin okunması, o hükmün beyan edilmesi gerekiyor. Ve işte o anda o hakikati gizlemeye, örtmeye, sıvışıp kaçmaya hakkınız yoktur. Bulunduğunuz makam ve mevki hesaplarınız, doktora, diploma hesaplarınız ya da para pul hesaplarınız ya da hacılık hocalık hesaplarınız, toplum tarafından beğenilmeme, toplum tarafından dışlanma hesaplarınız, hocalığınızın toplum tarafından sıfıra indirilme korkularınız, sizi ve bizi hiçbir zaman bildiğimiz hakikati gizlemeye sevk etmesin inşallah. Bizden beyanı istenen o hakikati orada gizlemeyelim, Allah için açıklayalım. Bu konuda asla gizleyenlerden olmayalım inşallah. Varsın çıksın tayininiz, varsın insin hocalığınız, varsın bitsin dekanlığınız, varsın bizi kimse hesaba da katmasın, varsın statümüz de yok olsun. Söylememiz gerekenleri orada Allah için mutlaka söyleyelim inşallah. Açığa çıkarmamız gereken şeyleri mutlaka orada açığa çıkaralım Allah için. Bilelim ki Allahu Teala'nın açıklamamızı istediği hakikatleri gizlediğimiz sürece Allah'ın laneti bizim üzerimizedir. Lanet etmek şanından olan tüm varlıkların lanetleri de bizim üzerimizedir. Bunu hiçbir zaman hatırımızdan çıkarmayalım.